Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Ve kâlu elhamdülillahillezî ezhebe ennel hazan inne rabbena legafurun şekur. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyhin El-fethur'rabbani Vel-Feyzur'rahmani İlahi Armağan Âlemlerin Anahtarı isimli eserinden kaldığımız yerden 25. sohbetten devam edelim inşallah. Ey evlat, helal yiyip içerek kalbini temizle, Rabbini bilirsin. Giydiğini, yediğini ve kalbini temiz tut. Bu yol ile iç alemi temiz olanlar zümresine dahil olabilirsin. Tasavvuf safadan gelir, suf kalın yün elbise giymekten gelmez. Tam manasıyla sufi olan kalbini Allah sevgisi ile doldurur. Başka sevgilere yer vermez. Bu hal bir başka haldir. Kolay elde edilecek cinsten değildir. <coughs> Elbise değiştirmekle ve renk sarartmakla olmaz. Omuz eğmek, boyun bükmek insana bu hali veremez. Geçmiş büyüklerin hikayesini dil gürültüsüyle anlatmak bu hale vardıramaz. Parmak aralarında tesbih almak insanı o yola götürmez. O yola ileten şey ancak sadık bir kalple Allahu Teala'yı aramak olur. Bazı hak dostlarının şöyle dediği ifade edilir. Bazı gecelerimde mana alemine geçerdim ve şöyle münacaat ederdim. İlahi, bana yararı dokunacak şeyi benden esirgeme. Bana yapacağın iyilik sana zarar vermez. Bu cümleyi tekrar ettim ve uyudum. Rüyamda şunları duydum. Keza sen de benim zatım için sevimli işleri yapmaktan geri kalma. Zatıma yaramaz işleri yapmaktan kendini tut.
Allahu Teala'nın size gönderdiği peygambere iyi bağlanınız. Ona bağlılığınız tam olsun. Ona bağlılık getirdiklerine uymakla olur. Peygamberin emirlerini ne kadar iyi yaparsanız uymanız o kadar kolay olur. Dünyada peygamberin sözlerini tutup yaptığı işleri yaparsanız öbür aleme göçtüğünüzde ona arkadaş olursunuz. Allahu Teala'nın şu yüce kelamını duymadınız mı? Estaizu billah, Bismillah. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Sadakallahu lazım. Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin. Sure-i Haşr ayet 7. Peygamberin emirlerini tutunuz, yasak ettiği şeylerden uzak durunuz. Bunu yaptığınız takdirde Rabbinize yakınlık kazanmış olursunuz. Dünyada kalbinizle, öbür alemde ise varlığınız ve cesedinizle yakın olursunuz. Ey zahitler, yaptığınız iyi işler nelerdir? Zahitlik yapmaktasınız ama nasıl? Neyinizi yapıyorsunuz? Onun yasak ettiği şeyleri yapmaktasınız. Şimdi dar görüşünüzle istiklalinizi ilan etmektesiniz. İrfan sahiplerine uyunuz, onlarla arkadaş olunuz. Onların hali başkadır, sizinkine benzemez. Bilirler, iş tutarlar. Halka dilencilik için değil, nasihat için koşarlar. Sizin kalbiniz onlara meyletsin diye de yapmazlar. Kalbinizi hakka çevirmekten başka gayeleri yoktur. Onlar kalp yüzlerini hakka çevirmişlerdir. Ondan gayrı şeylere arka çevirirler. Ey evlat, kalbini Allah'a dön, bulunduğun makama başkası yerleşmeden şunu yap. Salih kişilerin halini anlatmak seni kurtaramaz. Onların güzel hallerini anlatıp mest olmak sana ne getirebilir? Halin şuna benzer. Su almak kastıyla elini göle açık olarak sokup çeken adamın elinde su kalır mı? Yazık sana, temenni kimi kurtardı da seni kurtarsın. Temenni ahmaklar çukurudur. Onlar çukurda boğuldular. Sen onlar gibi olma. Sen ehli olmadığın işleri görmektesin. Sonra da hayır sahiplerinin derecesini dilemektesin. Ümitlere kapılıp çekinme, duygusunu azaltan manevi yoldan sapar. Sebebini sezmeden manevi duyguları sönmeye başlar. Çekinme duygusu çoğalan ve ümitsizliğe düşen pişman olur. Kurtuluş yolu ümit ve korkunun aynı anda yürümesidir. İman sahibinin ümit ve korkusu teraziye konulsa eşit olmalıdır.
Süfyan-ı Sevri Allah rahmet eylesin, ona selam olsun. Hayrını şerrini iyi bilirdi. Bilgisi tamdı, öğrendiklerinin hakkını verirdi. Bilgi edinirken amel etti, bilginin hakkını verdi. Amellerinde ihlas sahibi oldu, onun da hakkını verdi. Daima Hak Teâlâ'yı istediği için rızasını buldu. Peygambere uymakla onun da hakkını verdi ve rızasını kazandı. Allah ona rahmet eylesin. Bu rahmet diğer salih kullara da olsun. Bizi de Mevlamız onlarla birlikte rahmet deryasına gark eylesin. Peygambere uyan herkes bir eline kitabı, öbür eline sünneti almalı. Aksi halde batar, hak yoldan sapar. Yolu Allah'a varmaz, helak olur, kendi şaştığı gibi diğer kulları da şaşırtır. Kitap ve sünnet hak yola ileten delillerdir. Kur'an Allah'a, sünnet peygamberin arkadaşlığına götürür, dostluğuna götürür. Ona salat ve selam olsun. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara 201. Amin. Ya Mu'in. 26. sohbet. Bu konuşma Ribat'ta yapıldı. Konuşma tarihi Hicri 20, Zilhicce 545, miladi 1150. Takva gönüllere şifa verir. Ey halka dert yanan ve hakkı halka şikayet eden! Onlara yaptığın bu şikayet sana ne gibi bir fayda sağlar? Onlar sana fayda sağlayamazlar. Onlar kendi başlarına kimseye zarar da veremezler. Onlara itimat ederken onları hak kapısına ortak etmiş olursun. Onlar seni hak kapısından uzak kılar. Bu yüzden hakkın gadabına çarpılırsın. Mevla'dan kalbine perde inmesine sebep olurlar. Ey bilgi iddiasında olan! Bütün haline cehaleti aramaktasın. Dünyayı Rabbinden gayrı kimselerden istemektesin. Sıkıntı içine düştüğün zaman halka koşmakta eline ne geçer ki? Yazık sana. Şu av hayvanı sahibinden öğrendiğini yapıyor. Avını kimseye vermiyor, kendisi yemiyor. Halbuki onun adeti bulduğunu kapıp yemektir. Bütün tabi hallerini bir kenara atarak öğrendiği şeyin gereğini yapmaya çalışıyor. Av kuşları da aynı şeyi yapmakta, nefsin öğrenmeye daha layıktır. Vahşi hayvanlar güzel terbiye edilirken bir insan cevheri iradeyle nasıl yola getirilemez? Ona bir şey öğret, fehmini aç, anlayışı kabiliyetini geliştirir, dinini yiyip bitirmesine mani ol. Hak Teâlâ'nın emanet ettiği şeye ihanet etmesin. İman sahibi için din ve manevi varlığına Et ve kan sayılır. Nefsini iyi terbiye etmeyenin ona bir şey teslim etmesi doğru olmaz. Her şeyi öğrettiğin zaman istediğini teslim et. Anlayışına ve kavrayışına güvendiğin zaman ona her varını bırakabilirsin. Yine de kontrol etmen yerinde olur. Unutma. Her gittiğin yerde seninle olur. Alim ve halim olan Allah tarafından gönderilene razı olur. Onun için buğday içi ile arpa kepeğinin farkı yoktur. Nefsi için hiçbir haz almaz. Hırs ile yemek yemez. Aç kalır, susuz bekler, yine kimseden bir şey ummaz. Daima iyi işler ve hakka kulluk için kendini atar. Tabi olan kötü dileklerini unutur, cömert olur. Gönlünü dünyaya kaptırmaz, öbür aleme hasret çeker. Az zaman böyle gider, ona ahireti de bırakır. Mevla'ya koşar, ona sırrı ile varmak ister. Kalbi de alır. Hak Teâlâ'nın kapısına gider. Artık geçmiş hüküm kendini gösterir ve bu hüküm dile gelir, şöyle der. Ey yemeyen ve içmeyen, burada ye ve iç. Akıl başında olan hasta sadece doktorun verdiğin yer ve tavsiye ettiği ilacı alır. Onun terbiyesine ve gösterdiği yola kendini tedavi eder. Gerek doktorun yanında, gerekse olmadığı zaman nefsinin isteklerine kapılmaz. Ey hırsa kapılan, o yiyecek sana yazılmışsa senden başka kim yiyebilir? O elbise ve o binek ile alacağın kadın sana yazılmış ise senden başka kim onu alabilir? Hırsı bırak, acele etme. Bu cehalet neden? Sebatlı halin yok. Aklın ermiyor, Allah'ın vaadine inanmıyorsun. Ey muhtelif işlerde çalışan zat, zengin salih birine iş gördüğün zaman ücret bekleme. Ey muhtelif işlerde çalışan zat, zengin salih birine iş gördüğün zaman ücret bekleme, edebi bozma. Sen edebini bozmadan terbiyeni muhafaza edersen daha iyisini, daha güzelini ve daha fazlasını bulursun. Zengin, salih birine iş gördüğün zaman ücret bekleme. Burada tabi mürşid-i kamillerden bahsediliyor. Zengin mürşid-i kamillerden, maddi ve manevi. Hak Teâlâ itiraz edenlere sahip çıkmaz. Her işte nifak çıkaranlara bakmaz. Onun sahip olduğu ve baktığı kimseler edepli ve itiraz bilmeyen kimselerdir. İçi sakin, dışı hoş olanlar Hak Teâlâ ile sohbetini devam ettirir. Gelmekte olan hadiselere boyun eğenin ilahi alemde sohbeti devam eder.
Allah'ı tam bilen ve ona irfan duygusu besleyen her an onunla olur. Başka sevdiği yoktur, ona uyar. Ondan dirlik alır, başkalarına karşı duygularını öldürür. İrfan sahipleri hep Allah'ın zatı ile olmaktadırlar. Sıfat ve isim tecellilerinin zuhuru olan geçici şeylere uymazlar. Ey evlat, konuştuğun zaman iyi niyette konuş, sustuğun zaman kalbinde iyi duygu besle. Niyeti amelden önce bilmeyen adamın yaptığı işler eksiktir. Sen susmuş olan veya konuşsan yine de günah işlemiş olursun. Çünkü niyetin bozuk, söz etmen ve sessiz durman peygamberin sünnetine uymuyor. Bir hal değişikliğinde ve rızık darlığında hemen Hakk'a karşı haliniz değişiyor. Hele gelecek bir şeyin ipi kopup kırılsa hemen isyan yolunu tutuyorsunuz. Dünyada hemen hemen her şey ölçülü ve muayyendir. Sana bir nimet gelirse diğer kimsenin elinden çıkmış sayılır. Bir gün de senden alınır, başkasına verilir. Ne hepsi senin olur ne de daima bir şahsın elinde kalır. Kendinizi hükümdar gibi görüyorsunuz. Allah sanki sizin keyfinize göre hareket edecek, haşa. Niçin yaptın, şunu yapma, bunu yap gibi emirler vereceksiniz. O ona öyle mi, haşa? Ey Ademoğlu, sen kimsin, ne değerin var? Kokuşmuş bir sudan yaratıldın. Halini düşün, Rabbine tevazu göster, ona karşı boynu eğik ol. Takva sahibi ol. Aksi halde kerim olman kabil olmaz. Allah katında güzelliğin kaybolur. Salih kullar takvan olmazsa senden hoşlanmazlar. Dünya böyledir, hep hikmet doludur. Ahiret daha başka olur. Kudret alemi orada başlar. Ey cemaat, sizi terbiye edecek zatlar lazım. Siz Hakk'a vekalet etmektesiniz. Bundan haberiniz var mı? Kalp gözlerinizi açınız, bulunduğunuz makamı idrak ediniz. Her haliniz ölçülü olsun. Mesela evinde bir topluluk bulunan önce söze başlamasın, söz edecek olursa çoğu cevap mahiyetinde olsun. Boş şeyleri konuşmaktan çekinsin. Tevhid ilmini edinmek farz, helal bulup yemek farz, Allah için yapılan işlere karşılık beklememek farzdır. İçi dışına uymayan fasık kişilerle olma. Salih ve iyi amelde bulunanlara koş. Karışık bir durumda olursan salih ile nifaklı kişiyi ayırt edemeyecek hale düşersen Allah'a yalvar. Oturduğun yerden hemen kalk, 2 rekat namaz kıl, sonra Rabbine yalvar.
Ya Rabbi, kulların arasında olan salih kişileri bana buldur. Sana varmama delil olanı bana göster. Manevi sofrandan yememe vesile ver. Manevi susuzluğumu sonsuz denizinden kandıracak zatı bana bildir. O zat gözlerimi yakınlık nuruna sürmelesin. Taklitçi olmayarak ayan beyan nurunu gördüren bana haber ver de. Allah yoluna canları ile girmiş olanlar Allah'ın fazlından yer ve ülfet şarabını içerler. Hakkın yakınlığı kapısında hazır dururlar. Yalnız haberle yetinmezler. Çalışır çabalar, sabırlı olarak sefere çıkar. Her şeyi olduğu gibi görür. Yaratılmışları geçer, ötelerin ötesine varırlar. Rablerine vasıl oldukları zaman ilim ve hikmet öğrenirler. Çeşitli bilgilere vakıf olurlar. Yerde ve gökte Mevla'dan gayrı bir şey olmadığını o dem öğrenirler. Veren, vermeyen, hareket ettiren ve sakin bırakan ondan başkası değildir. Takdir eden ve hüküm süren, hüküm veren odur. Aziz eden ve zelil bırakan, bir şeyi diğerine sataştıran ve uysal kılan yine odur. Bu hale erince o büyükler her şeyi kolay anlarlar. Çünkü kalp gözüyle hak katında olanları görürler. Dış gözlerini de o yola vermeye çalışırlar. Dünya onların yanında hiç kalır, mülkünü görmezler bile. Ne bir ölçüye vurur ne de tartmaya kalkarlar. Ey cemaat, takvayı terk ediniz. Takvayı terk ettiniz. Bu halinizden hemen dönünüz. Takva gönüllere şifa verir. Onu terk ruhu hasta eder. Kendinizi tevbe etmeye alıştırınız. Tevbe ilaçtır. Günahlar ise her biri birer mikrop gibidir günahların. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle hitap etti. Uyanık olun, size hastalığınızı ve onun şifasını öğreteceğim, ister misiniz? Ashab, evet ya Resulallah dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamlı buyurdular ki, hastalığınız günahlardır, ona şifa olan da tevbedir. Beyhaki Şuab 9. Tevbe imanın ayrılmaz eşidir. Zikir meclisine devam etmek ve Hakka muti olmak iman hastalıklarına şifa olur. Zikir meclisine devam etmek iman hastalıklarına şifa. Elhamdülillah. İman diliyle tevbe ediniz, felah bulursunuz. Tevhid ve ihlas diliyle konuşunuz. Size felah gelir. Allah-u Teala tarafından bir afet geldiği zaman imanla kendinizi müdafaa ediniz. İman elinizde bir silah olsun. Rabbena atna fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bakara 201. Amin. Amin ya mu'in. Ve sallallahu teala seyyidina Muhammedin nurun nur. Subhanel melikil azizil kadiril gafur.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.